Sizlere nefis bir salata tarifim var. Semizotu zamanı gelmişken bolca yapıp tüketin. Gerçekten şifa deposu. Şimdi yıkama suyuna biraz sirke ekliyorum ve güzelce semizotlarını ayıklıyorum. Dilerseniz tabii ki sap kısımlarını da kullanabilirsiniz ama çok sert olan, şöyle kalın olan kısımlarını ben kullanmayacağım. Şöyle yeşil yapraklarını alıyorum ve suyuma ekliyorum, yıkama suyuma. Hepsini yıkadım, güzelce temizledim. Şöyle söyleyeyim, bilenler bilir fakat bilmeyenler için de söylemek istiyorum. Şu kırmızı saplı olan bu yeşilden daha vitaminlidir. Eğer aldığınız semizotunun içinde şöyle semizotu çıkarsa bu organiktir. Mutlaka atmayın, kullanın. Hatta mümkünse bu küçük yapraklı ve kırmızı dallılardan almanızı tavsiye ederim. Daha faydalı ve daha vitaminli olduğu açısından. Şimdi güzelce büyükçe bir kaba alıyorum. Bir adet orta boy soğanı söğüş doğruyorum. Piyazlık doğranan soğanları şöyle kabıma ilave ediyorum. Bir tane salatalık doğruyorum hemen. Bir adet yeşil biber kullanıyorum. Charleston biber. Onu da yine şu şekilde küçük küçük doğruyorum. İstediğiniz kalınlıkta doğrayabilirsiniz. Bir adet kapya biber doğruyorum. Yine aynı şekilde yeşil biberi ve kapya biberi çok fazla değil. Küçük bir tane biber kullanıyorum. Öyle büyükçe kullanmıyorum biberleri. Doğramış olduğum biberleri şöyle kabıma aktarıyorum ve bir tane büyük boy domatesi doğruyorum. Hemen domatesi de kabıma aktarıyorum güzelce. Salatanın şimdi en güzel yerine geldik. Yani sırrı sosunda saklı diyebilirim. Şöyle çeyrek çay bardağı zeytinyağını alıyorum ve yarım limon sıkıyorum. Daha sonra üzerine bir çay kaşığı kadar tuz. Şöyle göz kararı tuzunu ayarlayın lütfen. Nane ekliyorum. Bir çay kaşığı nane. Bir yemek kaşığı dolu dolu nar ekşisi ekliyorum. Bir tatlı kaşığı sirke ekliyorum. Dilerseniz sirke sevmeyenler kullanmayabilir. Şimdi güzelce bu sosu karıştıralım. Karıştırdıktan sonra sosumuzu şöyle bolca salatamızın üzerine dökelim. İyice karıştıralım salatamızı.
Son olarak üzerine şöyle biraz susam ekliyorum. Ekşili sevenler ekleyebilirler. Biraz daha sağlık açısından şöyle çörek otu serpiyorum. Ve salatamız hazır. Mutlaka domates, salatalık kullandınız. Yani şöyle söyleyeyim. Gavurdağ salatası, çoban salatası, bu tür salatalarda nane ve kekiği eklerseniz gerçekten lezzetini göreceksiniz. Bakın gayet güzel. Çok güzel, tam yaza yakışır bir fresh bir salata oldu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.